Nasıl baba? Daha iyi hissediyor musun kendini?
İyiyim kızım, iyiyim. Çıkarsınlar beni artık ya.
Aa, olur mu öyle şey? Bu gece buradayız.
Ah.
Evet baba, ne olur ne olmaz.
Artık daha dikkatli yaşaman lazım. Bundan sonra sinir, stres yok. Hoş nasıl olacaksa o.
Hadi çocuklar siz beklemeyin, gidin. Ben iyiyim ben.
Olur mu baba öyle şey?
Yok yok, kalırız biz de.
Evet baba, kalalım biz de.
Yok ya, gerek yok. Ben buradayım zaten. Hadi siz gidin.
Yoruldunuz zaten. Gidin eve dinlenin biraz. Beni de yarın çıkarırlar zaten. Hadi hiç beklemeyin. İyiyim ben.
Peki baba, nasıl istersen.
Tekrar geçmiş olsun. Hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir şey olursa haber verin muhakkak.
Dikkat et kendine.
Abi ben de sizinle geleyim.
Tamam.
İlhan, Oğuz mesaj atmış. Dedesini görmek istiyormuş. Şimdi İsmet getiriyor.
E, bir on dakika görsün madem. Biz onları bekleyelim.
Peki.
Maraşlı Mahur'u eve bırakır mısın?
Tabii.
Ne yaptınız Türeller?
Abi sen nereye kayboldun?
Benzin aldım. Babamız nasıl?
İyi, daha iyi. Bundan sonra daha dikkatli olması gerekiyormuş.
İyi iyi. Üzmeyelim artık biz de adamı.
Yani siz gidin madem. Ben daha buradayım.
Tamam. Siz beni bırakır mısınız?
Olur.
E hadi.
Hadi gidelim artık.
Maraşlı. Bu adamlar peşimi bırakmayacaklar değil mi?
Bırakmayacaklar.
Ne yapacağız? Beni yalnız bırakma Maraşlı.
Buradayız evvelallah.
Korkuyorum ben. Oğuz'a ya da Dilşat'a bir şey yaparlarsa diye.
Eğer sana bir şey söyler ya da yaparlarsa beni haberdar et yeter. Dikkatli ol, tamam? Haberleşiriz haydi.
Nerede kaldınız Celal Bey?
Kusura bakmayın.
Maraşlı Celal Bey olmuş. <laughs> Karnı aç olan var mı? Ya da bir yerlerde bir şeyler mi içsek?
Yorgunum ben.
Celal Bey?
Ben görev başında içmiyorum.
Artık bir görevin olduğunu sanmıyorum. Yani istiyorsan gidip içebilirsin.
Oo, bu ilişkide ciddi boyutta bir hasar meydana gelmiş anladığım kadarıyla.
Yok abi, çoktan perte çıktı diyebiliriz bence.
Ben anlaşmamı Aziz Bey'le yaptım. Ancak ondan bozarım.
Ben de kendi hayatım hakkında kararlar verebilecek yaştayım.
Öyle mi? O kararlar sizi tehlikeye sokuyor ama.
Belki de ben tehlike seviyorumdur.
Gördük.
Ne oldu abi?
Olay sandığımdan daha ciddi boyuttaymış. <laughs>
Neymiş o ciddi olan?
Aranızdaki şey Celal Bey. Elektrik, çekim çekim. Yani doğu ile batının, kuzey ile güneyin karşı konulmaz birleşimi. Siz birbirinize dokunmaya korkuyorsunuz ama nefesleriniz birbirine değdiğinde o kutsal ışık etrafa saçılıyor. Görüyorum dostlarım, görüyorum kardeşlerim. Burada çok acayip bir aşk hikayesi görüyorum maşallah.
Abi saçmalama istersen lütfen.
Canım benim, abin işi saçmalamak. Ben hayatım boyunca saçmaladım. Ama bir konu var ki o konuda da hiç yanılmam, iyi bilirsin.
Nedir o konu Necati Bey?
Zıtlıkların birliği Maraşlı Bey. Diyalektik, diyalektik.
Sarhoş, çok sarhoş, boş ver.
Ay siz çok yaşayın. <laughs>